Şimdi insan fıtraten zayıf değil mi? Ama bakıyorsunuz bu zayıflığına, acizine ve fakrına rağmen düşmanları çok fazla. İnsanın çok fazla belalara maruz olduğunu, belalara müptela olduğunu görüyoruz. Mevlana demiş ya kalü belada. Elest bezmi nedir bilir misiniz? Ruhlar aleminde Cenab-ı Hak bizi yarattı. Bizden bir ahdü peyman aldı orada. Biz bir söz verdik. Şimdi o sözü kimler hatırlıyor desen aslında kimse hatırlamıyor. Zaten problem hayatımızla o sözü doğrulamamız. İnsan maalesef hem çok cahil hem çok zalim olabiliyor. Hem sözünü unutmuş, insan nisyandan alınma zaten, nisyana da müptela. Hem de Allah'a karşı ne söz verdiğini hatırlama çabasına da girmiyor. İşte peygamberleri Cenab-ı Hak böyle göndererek bize hatırlatıyor. Bakın ben sizden o kısmı sildim ama siz böyle bir söz verdiniz. Bu söz üzere geldiniz dünyaya. Neydi o? Cenab-ı Hak dedi ki ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ben sizin Rabbiniz miyim diye sormuyor bakın. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hani ters taraftan bir soru olunca buna tereddüt ediyor ruhlar. Ne desinler? Evet deseler değilsin manası da çıkabilir bundan. Hayır deseler iki manada çıkıyor. Ne diyeceklerini tereddüt edince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu cevap verdi ve bütün ruhlar onun rehberliğine tabi oldular. Efendimiz ne dedi? Bela. Kalu bela oradan geliyor. Yani bela evet onaylamak anlamında. Evet öylesin. Evet Rabbimizsin manasında. Çok seçkin bir ifade. Mevlana Hazretleri de diyor ki bela dedik, belaya düştük. Dünyada da işte belaya bizi düşüren şey orada bela dememizdi. Peki dünyadaki bela nedir? Aslında Cenab-ı Hakk'a yaklaştırma vesilesidir. Cenab-ı Hak sana bir takım imtihanlar, musibetler, sıkıntılar veriyor mu? Seni sevmediği için vermiyor. O verdiği imtihanlar, sıkıntılar seni kendisine yaklaştırma vesileleri aslında. Ve bize bazı şerlere uğradığımız için sığınma aracıları vermiş. Onlar sayesinde Allah'a sığınıyoruz. Kur'an'da Muavvizeteyn diye geçen Felak ve Nas sureleri bu sığınmanın kilit taşı hükmünde. Her şeye karşı. Şimdi bunlarla ilgili hadisleri de okuyalım. Yani öyle şeyler var ki mesela Ukbe bin Amir'den şöyle bir rivayet var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki bu gece indirilen ayetler var ya onlar gibisi hiç görülmemiştir. Bunlar Kul euzu bi rabbil felak ve Kul euzu bi rabbin nas sureleridir. Felak ve Nas sureleri. Bunlar gibisi görülmemiş diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Benzeri hiç yok. Kur'an'ın hiçbir yerinde böyle bir sure yok. O kadar kuvvetli, o kadar tesirli. Ve gene Abdullah İbni Hübeyb'den bir rivayet aktaracağım. Şimdi hafif bir yağmur ve karanlığa maruz kalmıştık diyor. Bize namaz kıldırsın diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bekledik. Orada işte Abdullah İbni Hübeyb şu manada bir şey söylüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çıkıyor geliyor ki söyle. Abdullah İbni Hübeyb Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yüzüne bakıyor. Ya Resulallah ne söyleyeyim? Efendimiz tekrar söylüyor. Söyle. Ya Resulallah canım sana feda olsun ne söyleyeyim diyor. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki akşama ve sabaha erince kul huvallahu ehad. İhlas suresini söyle. Kul euzu birabbil felak. Felak suresini söyle. Kul euzu birabbin nas. Nas suresini söyle. Üçer kere oku. Bakın dikkat edin hadisteki şu ifadeye. Bu sana her şeye karşı yeterlidir. Bu hadisin üstüne bir şey söylemeye gerek var mı kardeşim?
Ya hangi sıkıntıya maruz kaldıysan, hangi probleme maruz kaldıysan işte sana hadis çok net yani. Hazreti Cabir'e de mesela bu manada bir şey söylemiş. Gene aynı şekilde söyle diyor. Ne söyleyeyim ya Resulallah? Bu iki sureyi oku diyor, Felak ve Nas. Bunlar gibisini asla okuyamayacaksın çünkü diyor. Bunlar gibisi yok.